Mutfağına hoş geldiniz. Bugün de güzel bir börek tarifiyle geldim. Tarifim için öncelikle sosundan başlayalım. Sos için süt, yağ, bir miktar tuz atacağım. Sosumuz bu kadar. Böyle iyice karıştırdıktan sonra sosu böreğimize süreceğiz. İç harcı için ıspanaklı yapıyorum. Ispanaklarımı buzluğa koyuyorum doğradıktan sonra. Elimin altında hazır oluyor. Buzluktan çıkardım. Fazla suyunu sıktım. Siz de bu şekilde yaparsanız elinizin altında hazır olur. Yıkanmış hazır ıspanak. Haşlamadan yapıyorum arkadaşlar. Buzluğa koydum. Suyunu sıktım sadece. Lor peyniri, birazcık ezine peyniri, bir adet soğan, pul biber, karabiber. Hepsini karıştırıyorum. İç harcımız bu kadar. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Böyle birazcık da tuz atacağım. Tuzunu en son atalım, sulanmasın. Ve iyice karıştırdıktan sonra böreğimizin yapımına başlayalım. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, desteklerseniz çok sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi esirgemezseniz beni çok mutlu edersiniz. İyi seyirler diliyorum. İç harcımı da iyice karıştırdım. Siz de iç harcınızı bu şekilde yapın. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çiğden, hepsini çiğden yapıyoruz. Şöyle bir adet yufkamı şöyle masama seriyorum. Her yerine gelecek şekilde sosumdan süreceğim. Şöyle sosumuzu her yerine gelecek şekilde dökelim. Fırça yardımıyla her yerine sürelim. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Ne pişiriyorsunuz akşama? Yorumlarda yazarsanız ben de sizin vermiş olduğunuz tarifleri de uygularım. Üzerine tekrar bir adet yufka sereceğim.
Tekrar bu yufkamızın da bu kısmını sosla her tarafını soslayacağız. İki adet yufka e, kullandım. Soslarını sürdükten sonra şöyle aralıklı olacak şekilde rulet yardımıyla kesiyorum. Böyle dört beş parmak aralıklarında keselim. Şöyle iç harcımızdan şöyle kenar kısmına gelecek şekilde serelim. Yapımı çok kolay, çok lezzetli bir börek oluyor. Bana güvenip bu böreği birebir deneyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir börek. Şöyle iç harcını hepsine kesmiş olduğum kenar kısmına yerleştiriyorum. Üst üste iki tanesini koyduktan sonra her iki tarafını da böyle sosla sosladım. Fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde sosumuzdan sürdüm. İç harcımızdan da ilave edeceğim. Şöyle iç harcıma da yağ koymuştum. Şöyle üç yemek kaşığı kadar. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şöyle şöyle dört beş parmak aralığında kesiyorum. Evet. Kenar kısmına iç harcımı koyacağım. Tamamlayacağım.
Evet arkadaşlar, böreğimin hepsini bitirdim. İç harcım yetmeyince şöyle biraz peynir, biraz da pırasanın yeşil yapraklarından kullandım. Şöyle iki tanesini de o şekilde yaptım. Teknolojide çareler tükenmez. Evde varsa bir şeyler mutlaka üretilir. Ben de o şekilde yaptım. Şöyle iki tanesi de pırasa ve peynirli oldu. Harika bir börek yaptık bugün. Masamızı bir silelim. Şöyle tepsimizin altı yağlanmasın dedik. Şöyle hepsini bitirdikten sonra üzerine kalan sosumu birazcık da yağ katacağım, sıvı yağ. Hepsini bu şekilde üzerine süreceğim, tamamlayacağım. Evet, böreğimiz hazır. Bir tanesini böyle bu şekil yaptım. Bir tanesini de bu şekil sıralı halde yaptım. Şimdi kesim işlemine geçelim. Şöyle bir aparatla böreklerimi kesiyorum. Evet, böreklerimi kestim. Fazla gelenleri şöyle yan kısmına koymuştum. Bunları da böyle bir işaret yapalım. Bu böreklerimi kesmeye gerek yok. Bir geride kalan sosumun içerisine bir miktar yağ ilavesi yaptım. Şöyle böreklerimin üzerine dökeceğim. Dilerseniz yumurta sarısı sürebilirsiniz. Üzerine iki kaşık yumurta sarısının üzerine iki kaşık süt ilave edip çırptıktan sonra böreklerinizin üzerine sürebilirsiniz. Ben o şekilde sevmiyorum. Bizim evde böreklerin üzerinde yumurta sarısı sevilmediği için ben bu şekilde yapıyorum. Tercihe göre o şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle üzerine süreceğim sosumu. iki yüz derece fırına vereceğim. Altı üstü nar gibi kızarana kadar böreklerim pişecek. Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böreklerim fırından çıktı. Gerçekten muhteşem gözüküyor. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Harika. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şu güzelliğe bakın. Nar gibi, altı üstü nar gibi kızardı. Harika oldu. Şöyle. Bu şekilde kalın olmazsa daha lezzetli oluyor. Dışı çıtır çıtır oluyor. İçi yumuşacık. Ispanaklı harika börek. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.